Merhaba, yeni bir videoyla daha karşı karşıyayız. dokuzuncu sınıflarda oran orantı konusuna gireceğiz. Ben Gürkan Çubuk, iyi dersler diliyorum. Bugün e, okullarda geçtiğiniz yeni konu olan oran orantıyı seninle beraber inceleyeceğiz. Oranla orantı nedir? Yani oran niye ayrılmış, orantı neden ayrılmış? Unutmayın burada e, ikisinin arasında belirgin bir fark vardır. Orandan başlamak gerekirse bakın aynı birimdeki iki çokluğu birbirine bölersek. Aslında şöyle kabaca ben bir ön bilgi vermem gerekirse oranda iki tane çokluğu birbirine bölüyorsun. Aynı birimdeki iki tane çokluğu birbirine bölüyorsun. Orantıda ise iki veya daha fazla çokluğu birbirine bölüyorsun. Ama ilk önce biz orandan başlamışken ben sana şuradan birazcık bahsedeyim. Bakın oran iki tane çokluğu belirtildiği gibi mesela A bölü B oranında veya A bölü B yazılış farklılığı biçiminde iki türlü gösterilebiliyor. Oranın birimi yoktur. Çünkü aynı birimdeki oranları böldüğün için bunlar birbirini götürecektir. Peki verilen bir oranın pay ve paydası sıfırdan farklı bir sayı ile genişletilip sadeleştirebilir. Yani senin çalıştığın oran sorusu üç bölü beş ise ben bunu genişletebilirim. Mesela benim bunu iki ile genişletme e, hakkım vardır. Mesela iki ile genişlettim. Veya bir başkası bunu on ile genişletti. Yani otuz bölü elli gibi oranın e, genişletilip veya sadeleştirme hakkımız mevcuttur. on bölü ellide de mesela bunları ben ikiye böldüğümde beş bölü yirmi beş gibi sadeleştirme de yapabiliyorum. Unutma, oran iki çokluğun birbirine bölünmesinden meydana gelir ama aynı birimdeki iki çokluk. Burada bu kavrama dikkat edelim. Şimdi geldik orantıya. Bak, orantı ise iki veya daha fazla oranın birbirine eşitliğine deniyor. Az önce iki kişiyi böler iken bu sefer iki veya daha fazla çokluğu birbirine bölebiliyorum. Bak mesela A bölü B, C bölü D gibi birkaç tane ifade birbirine bölebiliyorum. Eşittir K şu sorularda hayat kurtaracak. Birazdan şahit olacaksın. Soruları çözerken birçok bilinmeyen var iken K'ye eşitlediğimde, bazı matematikçilerin K dediği K'ye eşitlediğimizde de e, tek bir bilinmeyene çevireceğiz birazdan. Mesela üç bölü yedi e, tek başına oran iken birkaç tane e, sekize çarpalım mesela. Şöyle Ee, hemen yazalım. üç bölü yedi, üç bölü A diyelim hatta. A bölü üç, B bölü dört, C bölü sekiz gibi ifade, bunlara orantı demiş oluyoruz. Ne oldu? Birden fazla kişiyi birbirine bölmüş olduk. K'ye orantı sabiti diyoruz. Birazdan bununla ilgili neler yapacağımı karşılaşacağız. Testlerde soru çözerken A bölü B eşittir C bölü D ifadesiyle karşılaşmanın diğer bir yazılış versiyonu budur. Zaten burada B ve C değerleri şunla şu içler, A ve D ifadesi dışlar olarak adlandırılmış olur. Bunlar nedir? Bir konunun ön giriş özetidir. Ne, ne yapıyoruz? Özet olarak sana bunları göstermeye çalışayım. Peki devamında neler gelecek? Şöyle bir takip edelim bir sonraki sayfayı. Sorularımız başladı. Bak şimdi burada diyor ki x bölü y bir bölü üç. Birçok yolu var. Mesela birinci yolu iç dış çarpımı yapabilirsin bak. Şununla şunu çarpıp üç x eşittir. Bununla da bunu çarptığımda bir tane y. Burada soru bana şunu anlatıyor bak iç dış yaptığımda. Y yerine üç x yazabilirsin. O zaman ben y yerine hem burada hem de burada üç x yazarsam iki x eksi üç x bölü üç x'ten yukarıda eksi bir tane x bölü üç x kaldı. X'ler de birbirini götürdüğü için cevabımız eksi bir bölü üç olarak karşımıza gelmiş oldu. Fakat bu neydi? Bu birinci yoldu. Bir de ikinci yolu vardır. İkinci yolu da sana verebilirim. Sınavlarda kullanabilirsin. Veya artık çalıştığın e, testlerde. İkinci yol şudur arkadaşlar. Bakın burada x ve y bir bölü üç oranına sahiptir. Aslında x bir k, y de üç k'dir aslında bak. X bir k, y de üç k direkt yazabilirsin bak. X yerine bir k yazıyorum. iki çarpı bir k, iki k. Y de üç k'ydi. Şöyle k yazacağız. Ee, gene üç k'ydi. Eksi bir k bölü üç k'den de gene aynı şekilde eksi bir bölü üçe ulaşmış olabiliyoruz. İki tane çözüm yöntemini seninle ne yaptık burada değerlendirmiş olduk. Peki bir sonraki soru. Bu sefer ikiden fazla çokluğu birbirine bölmüş. Yani A bölü üç eşittir B bölü dört gibi bir e, orantı var burada, orantı. Bakın benden istediği ifadelere dikkat ediyorum. iki A artı üç B bölü A eksi B diyor. Gene bunun birçok yolu var ama aklımıza gelen ilk yolu hemen şöyle bir paylaşalım ekran üzerinde. İç dış yapalım. Hocam bu ben bunu K metodundan çözeceğim. K metodundan da çıkar ama onu bir sonraki soruya saklıyorum. E, tüm çözüm yollarını seninle paylaşmak istediğim için bunu da göstereyim. İç dış yapıyorum. Yani dört A eşittir üç B oldu. Şimdi geldik en keyifli kısma bak. A karşı taraftaki sayının bir katı, B de öbür taraftaki sayının bir katı dersen herkes artık yerli yerine koymayı müsait hale getirmiş olursun. O zaman iki çarpı A. Bak A neydi? üç K. Hemen yazdım. Ondan sonra üç çarpı B neydi? B'yi de burada sen dört K bulmuşsun. Çarpı dört K.
A üç K idi, B de dört K idi. Dolayısıyla bunları çarptığımızda ne oluyor? altı K artı on iki K bölü aşağısı zaten eksi K. Ne oldu? on sekiz K bölü eksi K'den cevabımız eksi on sekiz olarak ne oldu arkadaşım? Karşımıza çıkmış oldu. Bunu da böyle bir değerlendirmiş olduk. Peki e, bu soruyu çözüm metoduma dikkat edersen iç dış yaparak sorunun burada kendisini kurtarmasını sağladım. Peki bir sonraki soruda da iç dış mı yapacağım? Bakacağım sorunun tipine göre. Bir bakalım ne gelecek. He, şimdi bak burada üç tane çokluk var. Yani burada A bölü üç, B bölü iki, C bölü beş gibi bir eşitlik vermiş ki bu orantıdır. Çünkü ikiden fazla çokluğu birbirine böldüğün zaman bunun orantı olduğunu söylemiştik. Aşağıda da üç A eksi B artı iki C eşittir otuz dört demiş. Ee, daha şöyle anlaşılır bir dil kullanmam gerekirse bak şu an üç tane bilinmeyen var. Şuraya otuz dört yazalım. Şimdi burada A'yı bilmiyorsun, B'yi bilmiyorsun, C'yi bilmiyorsun. üç tane bilinmeyen var. Şimdi biz matematikçiler üç tane bilinmeyenliyle uğraşmaktansa tek bilinmeyenliyle uğraşmayı tercih ederiz. Bunun da yolu eşittir K metodundan geçer. Bak üç tane burada bilinmeyeni sevmedim ben. K'ye eşitleyerek üçü karşıya fırlattığımda A üç K, B iki K, C de beş K olmuş oldu. Herkesi K'ye benzeterek tek bilinmeyenli haline getirdim. Artık ben A yerine burada şurada gördüğüm gibi üç K yazabiliyorum. Yani üç çarpı üç K ki o da zaten dokuz K. B yerine iki K yazabiliyoruz. Şöyle notumuzu aldık. C yerine de beş K yazıyoruz. iki çarpı beş K eşittir otuz dört dedik. Ee, şöyle toplayalım. dokuzdan iki çıktı. yedi, on daha on yedi K otuz dört ise bir tane K zaten burada ikidir. on yedi kere iki otuz dört olduğu için. Kimi soruyor? A'yı soruyor. Hemen şu bulduğum K'yi şöyle alıp A'ya yazıyoruz. üç kere ikiden A'mız buradan altı gelmiş oldu. Yani K metodu soruyu e, basitleştirip <clears throat> ne yapar? Herkesi tek bilinmeyene çevirdiği için çözüm yolunu basitleştirmiş oluyor. Benden sana tavsiye burada K metodunu kullanmak hepimize güzel şeyler katacaktır. Evet, güzel bir not geldi. Bu notu da ben anlattıktan sonra sen zihnine ve not defterine kayıt edebilirsin. Bakın A bölü B, C bölü D ve E bölü F'yi K orantı sabitine eşitlemiş. Bunu bazen kaynaklarda şu şekilde de gösterebilir. Bak A bölü C bölü E eşittir B bölü D bölü F. Prensibimiz şudur. Birinciyi birinciye böleceğiz. İkinciyi ikinciye böleceğiz. Ve sonuncuyu da sonuncuya böldüğümüzde yukarıdakiyle aynı anlatım tarzına sahip olmuş oluyor. Dolayısıyla bununla bu yazılmasına rağmen sonuçları aynı yere çıkar. Bunlarla da lütfen ne yapalım? Karıştırmayalım. Cebimizde dursun. Bakalım bir sonraki soruya geçemeden sana hatırlatıcı bir boş sayfa çıkartmışım.
Şimdi sana ne öğreteceğim? Şunu öğreteceğim. Ee, boş sayfa demek yeni bir kural, yeni bir bilgi demek. Bakın kural şu. Şimdi e, hocam iç dış çarpımını güzel anladık. İç iç çarpımından zaten çıkıyor. E, K metodunu da sen bize gösterdin. Onu da anladık. Peki bunun bir de başka çözüm yolu var mı? Başka çözüm yolları da var. Nedir onlar? Artistik yollar vardır. Nedir o artistik yollar? Bu yolda benden sana bir hediye olsun. Artistik yol. Bakın artistik yol şudur. Ee, önce şuraya bir not yazayım. Örnekle anlaşılır hale getireyim. Şimdi nedir o? Bakın toplama ve çıkarmada K değişmez. Anlatacağım. Acele etme. Toplama ve çıkarmada K değişmez. Fakat çarpmada K değişir. Değişir. Şimdi ne demek bu? Aşağıya hemen şöyle mavi kalemle senin aklına yatması için güzel bir örnek verelim. Bak mesela eşittir buraya K diyor. K orantı sabiti. Burada bir sayı aslında bu. üç, beş, yedi, on neyse bu. Şimdi eğer sorudaki gidişata göre yukarıyı mesela benim canım toplamak istedi. Bak yukarıyı toplar isen aşağıyı da toplaman lazım. K gene değişmez. Çünkü toplamada K değişmiyordu. Mesela A bölü iki eşittir B bölü on bir olsun eşittir. Bu sefer de K yerine mesela on üç yazmak istedim. Yani bu aslında K orantı sabiti, tamam mı? Mesela benim canım bunu toplamak istedi. A artı B. O zaman aşağıyı da toplayacaksın. Ne oluyor? K gene değişmez. Çünkü toplama ve çıkarmada K değişmez diye bir kural, artistik yol vardır. Hocam ben bunu çıkartacağım. Tamam, gene değişmez bak. Yukarıyı çıkarttın A eksi B. Aşağıyı çıkarttın iki eksi on bir eşittir. Burada mesela on üç gibi sorunun gidişatına göre takılabiliyorsun. Ama tabii en sağlıklı kısım şu sol taraf daha rahat kalsın. Bu arada e, genişletme de yapabilirsin. Bak genişletme. Mesela birinci denklemi e, iki ile çarpalım mesela. Şunu iki ile çarparsan bunu da iki ile çarpacaksın. Çünkü değişmedi bir şey. Sadeleştirdiğinde gene a bölü üç var. Yani genişletmek de serbest. Altla üstü ama. Altla üstü payla paydayı. Mesela iki ile genişlettim. Ortadakini keyfim mesela on ile genişletmek istedi. Sonuncusunu da ellemek istemedim. Tamam mı? Şöyle bir şey yaptım mesela. Genişletmek çünkü serbesttir. Sadeleştiğinde sol taraftaki eşitlik değişmiyor. Toplarsak ve çıkartırsak K'nin değişmeyeceği ile ilgili örneğe bir ek bir şey daha ilave edelim. Mesela birinci ile ikinciyi toplamak, sonuncuyu da çıkartmak gerekti mesela soruda. O zaman aşağıda da birinci ile ikinciyi toplayıp sonuncuyu çıkartacaksın. K değişmez benim kıymetli arkadaşım. Artık zihinlerimize yazdık. Toplamada ve çıkarmada K asla ve asla değişmiyor. Hocam çarpmada çarpmada değişir.
Çarpma değişir. Zaten notumuzu da buraya aldık. Kalem değiştireyim ki ekran karışmasın. Gene şunun üzerinden gideyim. Bunları çarparsan, bak A'yı, B'yi ve C'yi çarparsan aşağıdaki üçü, dördü ve yediyi de çarpman gerekiyor. K değişiyor demiştik. K nasıl değişiyor biliyor musun? Kaç tane kesir çarptın? üç tane kesir çarptın. O zaman K'nin küpü. Demek ki aklına gelen soruyu sen sormadan ben hemen cevap vereyim. İlk ikisini çarpsaydım, iki tane kesirli ifadeyi çarptığım için K'nin karesi olacak. Kaç tane kesir çarptıysan K'nin üzerine o sayısal değeri yazmış oluyorsun. Bu artistik değerdir. Ya hocam artistik değeri ben zaten iç dıştan ve K metodundan çözüyorum. Kabul. Zaten oradan çöz sorularını. Ama bazen artistik metodu e, soruları çok hızlı çözmeme sağlayacak. Bir bakalım sıradaki soru nasıl? Belki artistik metodundan da çözeriz. Ne diyor burada? A bölü B eşittir C bölü D eşittir E bölü F diyor. bir bölü dört demiş. Bakın sorudan nasıl kopya çekip basit hale getireceğim. Şimdi hepimiz şahit olacağız. Tekrar sen bir soruya odaklan. Şimdi A'yı B'ye bölmüş, C'yi D'ye bölmüş, E'yi de F'ye bölmüş. Bak aşağıdan kopya çekiyorum. A'yı üç ile çarpmış. Ha, demek ki benim yukarıdaki denklemi, bu arada şunun K yani orantı sabiti olduğunu fark ettik değil mi? Bu K. Orantı sabiti. Şöyle bir yazayım. Orantı sabiti bu K'dir aslında. Şimdi A'yı üç ile çarpmış. O zaman ben yukarıda A'yı üç ile çarpıyorum. O zaman aşağıyı da çarpmam lazım. Çünkü genişletmem lazım. Sırf yukarıyı çarpıp aşağıyı ellemezsem denklem bozulur. Yukarıyı çarpıyorsan aşağıyı da çarpacaksın. Zaten üç B çıktı ya. Aşağıyı da teyit ediyor zaten. Buraya geldik. Şimdi C'yi eksi bir ile çarpmış. Bakın C'yi burada eksi bir ile çarparsan aşağıyı da eksi bir ile çarpman lazım. Ve son olarak da artık iki ile çarpacağız hocam dediğini duyar gibiyim. E'yi iki ile çarparsak aşağıyı da iki ile çarpmamız lazım. Niye? Genişleterek sorunun bütünlüğünü bozmamam lazım. Aşağıdan kopyayı çektik. Şimdi az önceki artistik metot neydi? Toplarsan K değişmez. Yani kıymetli arkadaşım ben şu üst tarafı topluyorum. Bak üç A eksi C artı iki E. O zaman aşağıda toplayacaksın. üç B eksi D artı iki F. K değişmeyecek diye az önce ne yapmıştık söylemiştik. K değişmez. Toplama ve çıkarmada K değişmez. E hocam çok basit oldu. Niye? Zaten üç A eksi C artı iki E yirmi sekiz vermiş. Yukarıya zaten yirmi sekiz vermiş. üç B ile iki F'yi de on altı vermiş. Bak şu yıldız koyduklarım üç B ile iki F'yi on altı vermiş. Bunu bilmiyorum. Zaten onu soruyor. Eksi D eşittir bir bölü dört. Ne yaptık? Soruyu karmaşık halden daha düzenli yazılabilir hale burada getirmiş olduk. İç dış yap, bitsin bu soru. Yani şöyle dört ile yirmi sekizi çarptık. Ne oldu? otuz iki, sekiz, dokuz, on, yüz on iki. on altı eksi D ile de biri çarptık. Şu şekilde geldi.
Eksi D'yi buraya, yüz on ikiyi de buraya gönderince D'miz mis gibi eksi doksan altı çıkmış oldu. Eksi doksan altı. Bak bu soru senin ilk defa K metodu ve iç dış çarpımını kullanmayarak çözdüğümüz, artistik yoldan çözdüğümüz metottur. Unutma, artistik yol neydi? Toplarsan ya da çıkartırsan K değişmez. Fakat çarparsan burada K değişir demiş olduk. Hemen devam edelim bakalım sırada ne gelecek. bir litrelik e, şişe sulardan kırk tane var. Bundan kırk tane varmış. sıfır virgül beş litrelik şişe sulardan da seksen tane varmış. Bunu da not aldım. E, bu market gün sonunda bir litrelik şişeden otuz tane satıyor. Bak otuz tane satınca geriye ne kaldı? on tane kaldı. on tane kaldı. Şu an bu kadar var. sıfır nokta beş litreden kaç tane satayım ki? Kaç tane satayım ki geriye kalan baştaki oranla aynı olsun. Peki baştaki oran neydi ki? kırk tane burada vardı, seksen tane burada vardı. kırk bölü seksenden bir bölü iki idi. Demek ki gene bir bölü iki çıkması için on bölü yirmi olması lazım. Bak burada on var ya, on bölü yirmi olacak ki bir bölü iki olmalı. Demek ki benim altmış tane su satmam lazım. altmış tane su satarsan çünkü çıkarttığımda yirmi tane ne olmuş oluyor? İfade kalmış oluyor. Orantı bozulmamış oluyor. Evet, bunu da geçmiş olduk. Doğru orantı ve ters orantı. Çok güzel. Şimdi yeni başlık geldi. Ee, en çok karıştırılan, bize de en çok sorulan sorulardır. Doğru orantı ve ters orantı nedir? Ee, bunları anlattıktan sonra ufak da bir güncel hayatla ilgili bir şey anlatacağım. Şimdi doğru orantı nedir, ters orantı nedir? Bakın bir şey, bir şey artarken diğeri de artıyorsa biz buna doğru orantı diyoruz. Ne demek o? Mesela sen üç tane portakalı üç liraya aldıysan yedi tane portakalı yedi liraya alman lazım. Yani alacağın portakal arttı, vereceğin para da arttı. Biri artarken diğeri de artıyorsa doğru orantıdır. Ya da biri azalırken diğeri de azalıyorsa doğru orantıdır. Dolayısıyla burada prensip şöyle işler bak. Biri artarken diğeri de artıyor ya da azalırken diğerinin de azalması lazım. O yüzden bu adı üzerine doğru orantı, aynı uyumlu ifade yapıyorlar. Biri artarken diğerinin de artması lazım ya da azalırken azalması lazım. İşte verdiğim örnekler gibi işte on kilo işte kivi yüz liraysa elli kilo kivi beş yüz liradır. Niye? Ne oluyor burada? Ki, alacağın kivi artınca vereceğin para da artıyor. İkisi de artmış oluyor. Peki doğru orantıda arkadaşlar ifadeler birbirine bölünür. A bölü B ya da B bölü A. Burada verdiğine göre gidelim. B bölü A demiş. Değil mi? İfadeler birbirine bölünür. Unutma, doğruysa böleceğiz. Tersse birazdan çarpacağız. Görelim onu da. Tersse ne oluyor? Biri artarken diğeri azalıyor. Ya da azalırken artıyor. Yani buradaki sistemde şöyle işler.
Biri artarken diğerinin azalması lazım. Bak ters orantıda. Bir önceki sayfaya geri dönüyorum. Doğru orantıda biri artarken diğeri de artacaktı. Veya azalırken azalacaktı. Ters orantıda biri artarken diğeri azalıyor. Zıt bir oran vardır. Buna nasıl bir örnek verebilirim? Şöyle örnek verebilirim. Bak mesela ben bu videoyu tek başıma on saatte çekiyorum mesela bak. Bir kişiyim ben, tek başıma on saatte çekiyorum. Ama Paraf Akademi ekibi olarak biz çok kalabalık bir ekibiz. Herkesin bir yaptığı, yardım ettiği bir şey var. Mesela biz yirmi kişi işte dizgisi, videoyu hazırlaması, tüm emeği geçen arkadaşlarımla hep beraber ne yapıyoruz? Biz bu videoyu daha az zamanda çekmiş oluyoruz. Niye? İnsan sayısı artınca işler daha çok bittiği için bu videonun çözülme oranı olmuş oluyor, azalmış oluyor. Mesela işte bir bölü iki saatte, yarım saatte bitiyor gibi mesela. Yapabiliriz değil mi? Şu an böyle bir x diyelim ya da neyse. İnsan artınca çözüm süresi de azalmış oluyor. Örneğin biz üç kişi binayı yirmi saatte temizlerken on altı kişi binayı kaç saatte temizleriz gibi bir e, soru modelleriyle çok fazla karşılaşacaksın testlerde. Kişi sayısı artarsa zaman azalır. Çünkü ne yapıyor? Çok fazla insanın el birliğiyle çözmüş olduğu ifadeler olmuş oluyor. Şimdi ben sana şöyle bir minik özetle diğer sayfada sorularıma geçeceğim. Şu cümlelere dikkat et, doğruyla ters karışmaz zaten. Bak şu anda itibaren tam buraya odaklan. Doğru ve ters orantı derse ne yapıyorduk? Biri artarken diğeri de artıyor ama terste biri artarken diğeri azalıyor gibi veya doğru orantıda biri azalırken diğeri de azalıyor. Uyumlu zaten. Terste biri azalırken diğeri artmış oluyor. Ama yıldız koyduğum yere dikkat. Eğer ben x ile y doğru orantıdır dersem böleceksin soruda. X ile y ters orantıdır derse çarpacaksın. Unutma, tersse çarp, doğruysa böl. O yüzden sorular gelsin bakalım neler olmuş oluyor. Bakın A sayısı B artı iki ile doğru. Doğruysa bölüyorduk. Terste de çarpıyorduk. C eksi bir ile de terstir. Bunu da vermiş olduk. Aynısını bir daha yazalım bak. Doğruysa böl, terste çarp. Tamam, bunu da böyle yaptık. Neden aynısını bir daha yazdım? Çünkü birinci cümledeki bilgileri birinci yere, ikinci cümledeki bilgileri de ikinci yere koymuş oluyorum. O zaman beş bölü beş çarpı dörtten bir çıktı üç. altı bölü dört, burayı bilmiyorum, c eksi bir. Zaten beşler gitti. üç eşittir altı bölü dört c eksi bir demiştik. Şunun altına bir var gibi iç dış yapayım. Yani on iki eşittir altı tane c eksi birden. C buradan üç geliyor. üçten bir çıkınca iki. altı kere iki on iki ya. O yüzden buradan c'mizi ne yapmış olduk? üç bulmuş olduk kıymetli arkadaşım.
Evet, yavaş yavaş da ne yapalım şöyle. Bir sonraki yeni soru tarzlarımızdan olayı ufaktan bitirme noktasına gelmiş olalım. Şimdi burada bir hamurda un miktarı, tuz miktarı ve su miktarı verilmiştir. Bak şimdi un miktarı, un tuzla tersmiş. Dolayısıyla ters dediği için çarpacağım. Doğru dediği için de böleceğim. Suyla da doğru orantılıymış. Aynısını bir daha yazmayı bir önceki soruda öğrenmiştik. Ne yapıyoruz? Birinci cümledeki bilgileri birinci yere koyacağız. Bak beş yüz gram un. Un yerine beş yüz yazdım. Tuz yirmi. Su da burada yüz olmuş oldu. İkinci cümleye geçiyorum. sekiz yüz gram un. Un yerine sekiz yüz yazdım. Tuz yerine otuz yazdım. Suyu bilmiyorum. Buraya x dedim. Şu iki sıfır gitsin. beş kere yirmi yüz var solda. Sağ tarafta da sekiz yüz çarpı otuz bölü x var. E şimdi ne yapalım? Buradan altına bir koyup iç dış yapalım. Yani yüz x eşittir yirmi dört bin. E, iki sıfır gönderdiğimizde de x buradan ne gelmiş oluyor arkadaşlar? iki yüz kırk gram benim burada suya ihtiyacım olmuş oluyor. Bir de bileşik orantı vardır. Şimdi bileşik orantı nedir? Bileşik orantıdan da şöyle ben sana bahsedeyim. Ee, sorun içerisinde kapasite var, zaman var, işçi var. Yani bir sürü bilgi vermiş. Bunların arkadaşlar tek bir formülü vardır. Birinci, hatta ben kendi özel formülümü yazayım buraya. Birinci iş bölü ikinci iş eşittir. Birinci cümledeki diğerlerinin çarpımı bölü ikinci cümledeki diğerlerinin çarpımı. Bak ben şunu kullanacağım. Yukarıdaki de aynı formül de iç dış yapınca geliyor. Birinci iş bölü ikinci iş eşittir. Birinci cümledeki diğerlerinin çarpımı bölü ikinci cümledeki diğerlerinin çarpımı. Nasıl oluyor da kullanış kısmını gösterelim. Bak çok fazla bilgi var. İşçi, saat, gün, halı dokuma. E, burada şimdi doğru orantı mı ters orantı mı yapacağım diye kafa yormaktansa formül yapalım. Birinci iş bölü ikinci iş eşittir. Birinci cümledeki diğerlerinin çarpımı bölü ikinci cümledeki diğerlerinin çarpımı. Şimdi sana soruyorum. Buradaki yapılan iş ne biliyor musun? yüz yirmi metrekare halı dokumak burada iştir. İkinci cümledeki iş de seksen metrekare halı dokumaktır. Birinci cümledeki diğerlerinin çarpımı sekiz, altı, on. Aşağı gelelim. Ee, on çarpı kaç saat dediği için x ve sekiz. Diğerlerinin çarpımını da yapmış olduk. Verilen sayılar zaten götürmeye müsait. Bak sekiz, sekizi götürsün. on, onu götürsün. Sağ tarafta altı bölü x kaldı. Ee, sol tarafta da sıfırları götürünce on iki bölü sekiz olsun. İster iç dış yap, istersen şöyle yap. Bak bu bunun yarısı. Sen de bunun yarısını, yani buradan x'i ne yapıyoruz? Ben dört almış oluyoruz.
Kıymetli arkadaşım, oran orantı dersimizi burada bitirdik. Ee, seninle bunun güncel hayattaki paylaşımlarını ileride tartışacağım. Leonardo da Vinci'nin tablosundaki yaptığı oran orantılar. Onu sonraki videoya saklıyorum. Görüşmek üzere. Kendine iyi bak.